Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, ben bugün bunları böyle yere aldım. Çünkü İstanbul'da e, uyarı mesajları geldi. Çok şiddetli yağış, dolu olayları, sel baskınları olabilir diye. Ve ben de suya ihtiyacı olmayan saksılarımı yere indirdim. Ee, başka koruyabileceğim bir alanım yok. Kendi imkanlarım dahilinde en azından suya ihtiyacı yok diye böyle yere almak istedim. Gördüğünüz gibi yaprakları suyu almış. O yüzden fazla suya ihtiyacı yok. Şöyle sizlere hem göstereyim. E, tabii yağmur da yağmadı. Yani birçok yerde yağdı. İstanbul'un başka ilçelerinde ama benim konumda hiçbir yağmur yağmadı. Sadece biraz serinlik ve esinti oldu. Tabii e, bu da biraz sukulentlerin rahatlamasına sebep oldu. Daha iyi oldu. Yağmurun getirdiği sanki böyle esintisi vardı ve çok güzeldi ama şu anda güneş var. Gördüğünüz gibi renkler çıkıyordur umarım. Yağmadı ama esinti onları rahatlattı bir nebze de olsa. Şöyle baldi saksımda e, sulama yapmıştım birkaç gün önce. O yüzden çürüme olmasın diye aldım. Şöyle göstereyim. Burada bir de bebek saksılarımdan, yapraktan büyüyen yavrulardan biraz düzenlemeler yaptım. Çok sıkışanları seyrelttim aslında. Toprak ilavesi de yaptım. Burada bu şekilde biraz daha rahat büyüsünler, gelişsinler diye. Bunların hepsi yapraktan büyüyen sukulent bebekleri. Şu anda her şey yolunda gidiyor. Tabii bir iki kaybım daha oldu balkonda. Ama sorun değil. Yani yapmaya çalıştım. Yani çelikler, e, kök, çürüyen köklerinden ayıkladım. Bakalım devam ederse benimle beraber devam edecek. Fretler de güzel. E, tabii suya ihtiyacı olanları da böyle bıraktım. Gördüğünüz gibi. Güzelce yıkansınlar diye. Ama yağmur yağmadı. Yağarsa hani e, yağmur suyu alsınlar istedim. O yüzden böyle bıraktım. İnşallah yağar diyelim arkadaşlar. Biraz e, serinlesin.
Burada da yaprak bebeklerim yine devamında böyle büyümeye devam ediyorlar. Bir tane sukulent kaybetmiştim. Videolarda söylemiştim. Onun da gövdesindeki yavrusu böyle köklendi. Buraya aldım. Perlemi de sulama yaptım. Hemen biraz dolgunlaştı, kendine geldi. Askılarda neleri bıraktım? Kısa, e, böyle kısaca onları da göstereyim sizlere. Paraguayense saksımı bıraktım arkadaşlar. Çünkü suya ihtiyaçları var. Yağmur suyu alsınlar istedim bunları da. Renkler ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok güzel böyle renklenmeler var. Buralar boş böyle. Yakutu da bıraktım. Bu saksım da bayağı susuz olduğu için böyle bıraktım. İş, belki bugün yağabilir akşam. Sulama yapmak yerine yağmur suyu alsınlar istedim. Şu anda her şey yolunda. Şunun turuncusunun rengine ne kadar güzel olmuş. Susamış tabii. Buradaki saksımda benim pulvinata vardı. Geçen videomda söylemiştim. Şüpheli bir durum, e, takipteyim demiştim. Havai kökler oluşturduğunu gördüm. Ve dedim tamam, bir şeyler var bunda. Çünkü keyfi yoktu yani. Mutsuzdu anladığım, e, gözlemlediğim kadarıyla. Ve baktım köklerinde çürüme olmuş. Onu da kestim. Temiz yerine kadar. Bakalım devam ederse benimle beraber. Şu anlık bir problem gözükmüyor. Pulvinata'da. Bakalım ama devamında göreceğim. Su ihtiyacı olanları bıraktım dediğim gibi. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de şu sukulentimi kaybettim. Ya kaybettim demeyeyim de çürüttüm. Kupkuru bir toprak. Dün fark ettim bunu da. Size aslında şöyle e, toprağımın karışımında arkadaşlar şöyle görebiliyorsunuzdur. Yani taşlı tuşlu bir toprak aslında. Yani bu toprakta bile kök çürümesi olabiliyor. Yani elimden geleni yapıyorum, fazlasıyla yapmaya çalışıyorum. Yani alışamıyorsa, yapamıyorsa yapacak bir şey yok. Şu anda yaprak dökmeleri yok. Ama devam ederse bu aslında daha dönüşü olmayacak anlamına geliyor. Şu anda böyle köklensin diye bıraktım arkadaşlar. Temiz yerine kadar kestim.
Tarçınladım. Böyle hava ile köklenmesini bekliyorum. Eğer yaprak dökerse daha kurtuluş olmaz yani. Şurada bebeklerim var. Bunlar da tutundu. Biraz daha şu altlarındaki yavrularını büyütürlerse çok güzel bir görsellik sunacaktır. Böyle. Buralarda şu anda her şey yolunda. Bir de şu saksımı göstereyim sizlere. Bu da hala çiçeğini açmadı. Sanırım güneşini görmediği için açmıyor. Burasında, burada bir yavru geliyor. Bir tane de şu kenarında vardı, o daha çok küçük. Şöyle göstereyim. Burada Kristat Topsirunioni var. Hem böyle bir tane e, normal görüntüsünde, bir de böyle bitişik, bitişik şekilde kristat. Ben böyle görüntüsünü çok seviyorum kristatların. Hem kendi hali hem de kristat olmuş hali çok hoş duruyor yan yana. Burada da çelikler, yapraktan çoğalt, e, yapraklarım işte köklenip koyacaklarım. Bunlar da bu şekilde güzel gidiyor. Buradaki pulvinatalarım iyi durumda. İnşallah bunlarda da bir problem yaşamam. Çok yaprak kurutuyor. O yüzden anlayamıyorum. Hani ilk defa deneyimlediğim için. Yani kuru bir topraktalar ama bilmiyorum, çürümeler oluyor dediğim gibi. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.